Merhabalar, Doktor Jekyll ve mister Hyde kitabımız. Ben Henry Jekyll, bin sekiz yüzlü yıllarda doğdum. Doğar doğmaz da büyük bir servete kondum. Ayrıca bana mükemmel nitelikler bahşedilmişti. Doğuştan çalışkanlığa yatkın bir yaratılışım vardı. Bilge insanların saygısını kazanmaya düşkündüm. Onurlu ve seçkin bir gelecek için her güvenceye sahiptim. İnsanın ikili yaratılışını oluşturan ve beyni ikiye ayıran iyilik ve kötülük bölgelerini bende insanların çoğunluğundan da derin bir uçurumla ayıran şey, yanlışlarımın özellikle aşağılık şeyler olmasından çok titizlik isteyen arzularımdı. Çift kişilikli bir yaşamı o kadar derinlemesine sürdürmeme karşın hiçbir şekilde iki yüzlü değildim. Her iki yanımda kesinlikle gerçekti. Böylece her geçen gün beynimin hem ahlaki hem de düşünsel yanıyla tam olarak keşfedemediğim için beni böylesine korkunç bir yıkıntı olmaya yazgılı kılan şu gerçeğe sürekli olarak daha da yaklaşıyordum. Ve en sonunda insanın çok çeşitli, kendi içinde bağdaşmaz ve bağımsız kişiliklerin bir araya gelmesinden başka bir şey olmadığını tahmin etme cüretinde bulundum. Bu bağdaşmaz karakterlerin bu şekilde birbirlerine bağlanmaları ve bu zıt ikizlerin bilincin acılı rahminde sürekli mücadele halinde olmaları insanoğlunun üzerindeki lanetti. Öyleyse bunlar nasıl birbirinden koparılabilirdi? Üzerimize giyinmiş olarak dolaştığımız, böylesine katıymış gibi görünen bedenin titreyen önemsizliğini, sise benzeyen geçiciliğini hiç olmadığı kadar derinden algılamaya başlamıştım. Bu etten yapılma cübbeyi rüzgarın bir verandanın perdelerini savurması gibi sarsacak ve sonra yeniden bir araya toplayacak güce sahip belirli maddeler olduğunu keşfettim. Ve ruhumun aşağılık öğelerinin ifadesi olan, bana göre ilkinden daha az doğal olmayan ikinci bir biçim ve yüz ifadesi yaratacak bir ilaç yapmayı başardım. Güçlü bir cesaret kıvılcımıyla iksiri bir dikişte içtim. Ardından işkence verici sancılar başladı. Kemiklerimi öğütülüyordu sanki ve ruhun doğum ya da ölüm halinde hissettiği dehşetin bile aşamayacağı türden ruhsal bir dehşet hissettim. Bu yeni yaşamın ilk nefesini aldığımda artık on kat daha kötü biri olduğumu, daha önceden içimde yatan kötülüğün elinde köle olduğumu biliyordum. O anda bu düşünce beni şarap içmişim gibi kışkırtıp neşelendirdi. Bu duyguların tazeliğinin verdiği sevinçle ellerimi uzattım. Bunu yaptığım anda da ansızın cüssemin küçülmüş olduğunun farkına vardım. Büyük bir başarıyla kendimi dönüştürmüş olduğum yaratılışımın kötü yanı, henüz kurtulmuş olduğum iyi yanımdan daha sağlıksız, daha az gelişmişti. Yine bu kötü yan, onda dokuzu çaba, erdem ve denetim üzerine kurulmuş olan bütün yaşamım boyunca çok daha az çalışmış, çok daha az yorulmuştu. Ve işte bundan dolayı diye düşündüm, Edward Hyde, Henry Jekyll'dan çok daha küçük, çelimsiz ve genç biri olmuştu. Birinin yüzünde iyilik nasıl parlıyorsa ötekinin yüzünde de açıkça kötülük yazılıydı. Edward Hyde kişiliğine büründüğümde hiç kimsenin gözle görülür bir endişe hissetmeden yanıma yaklaşamadığını gözlemledim. Bunun nedenini şöyle bir düşündüğümde karşılaştığımız bütün insanların iyi ile kötünün bir karışımı olmasından kaynaklandığını gördüm. İnsanlık saflarında katıksız tek kötü insan Edward Hyde'tı.
Yeni gücümün beni bir köle haline getirene kadar baştan çıkarması için yalnızca bardaktaki sıvıyı içmem, tanınmış profesörün bedenini üzerimden çıkarmam ve kalın bir palto gibi Edward Hyde'ın bedenine bürünmem yetiyordu. Daha sonra vasiyetimi hazırladım. Böylece Doktor Jekyll kişiliğimde başıma bir şey gelirse parasal bir kaybım olmaksızın Edward Hyde kişiliğime girebilecektim. Kendimi her bakımdan sağlama aldığımı düşünerek yeni konumumun garip dokunulmazlıklarından yararlanmaya başladım. İnsanlar eskiden suç işlemeleri için parayla katil tutar, böylece kendilerini ve saygınlıklarını koruma altına alırlardı. Bunu kendi zevkleri için yapan ilk insan ben olmuştum. Bir düşünsene, hayatta bile değildim. Gereken tek şey laboratuvar kapımdan içeri dalıp her zaman hazır tuttuğum iksiri karıştırıp içebilmeye yetecek bir iki dakikam olmasıydı. Edward Hyde ne yaparsa yapsın bir aynanın üzerindeki buğu gibi uçup gidiveriyor, onun yerine evinde sakince oturan, çalışma odasında lambasını ayarlayan başka bir adam Doktor Jekyll duruyor ve kuşkulara gülüp geçiyordu. Kendi ruhumdan dışarı çıkardığım ve zevkine göre yaşaması için dünyaya saldığım bu tanıdık parçam doğuştan kötü ve alçak biriydi. Her eylemi ve düşüncesi kendi üzerine odaklanmıştı. Başkalarına yaptığı işkencelerden hayvanca bir hırsla hazzı içiyordu. Taş yürekli bir insan gibi amansızdı. Kimi zaman Doktor Jekyll, Edward Hyde'ın yaptığı şeyler karşısında dona kalıyordu. Ama bunları yapan Hyde'dı. Yalnızca Hyde suçluydu. Jekyll kötüleşmemişti. İyi özellikleri hiçbir zarar görmeden uyanıyordu sabahları. Hatta eğer mümkünse Hyde'ın yaptığı kötülükleri telafi etmek için elinden geleni yapıyor ve böylece vicdanını rahatlatıyordu. Edward Hyde'ın bedeni son zamanlarda gelişmişti. Sanki bu bedene büründüğümde daha güçlü bir kan akışı olduğunun farkına varıyordum. Eğer bu iş daha fazla uzatılırsa yaratılışımdaki dengenin sürekli olarak bozulabileceği, kendi isteğimle yaptığım bu değişikliğin gücünün artacağı ve karakterimin geri döndürülemez bir şekilde Edward Hyde'ın karakterine dönüşeceği tehlikesini açıkça sezmeye başladım. Bu da şu noktayı gösteriyordu ki yavaş yavaş iyi yanımın kontrolünü yitiriyor, ağır ağır ikinci ve kötü olan yanımla bütünleşmeye başlıyordum. Artık ikisi arasında bir seçim yapmak zorunluluğunu hissediyordum. İki yaratılışımın hafızaları ortaktı. Jekyll, yani birleşik olan, şimdi en duyarlı endişelerle, en açgözlü zevklerle Hyde'nin zevklerini ve maceralarını paylaşıyordu. Ama Hyde'nin Jekyll'a aldırdığı yoktu. Ya da en fazlası tıpkı bir eşkıyanın kendisini kovalayanlardan kaçarken sığındığı bir mağarayı hatırlaması gibi hatırlıyordu onu. Jekyll bir baba gibi ilgiliydi. Hyde ise bir oğlun kayıtsızlığına sahipti. Artık ancak ilacın etkisiyle Jekyll'ın yüzüne bürünebilir olmuştum. Günün ve gecenin her saatinde değişimi haber veren titremelerle sarsılıyordum.
Hepsinden öte eğer uyuduysam ya da sandalyemde bir an için uyukladıysam her defasında Hyde olarak uyanıyordum. İşlediğim suçların açığa çıkması ve dar ağacı korkusu Jekyll'ı sürekli olarak intihar girişimlerine sürüklüyordu. Ama Hyde bundan nefret ediyor, Jekyll'ın şimdi içine düştüğü umutsuzluktan iğreniyor ve onun kendisinden nefret etmesine güceniyordu. İşte bu yüzden bana maymunlar gibi oyunlar oynuyor. Kendi elimle kitaplarımın sayfa kenarlarına sövgüler yazdırıyor, mektuplarımı yakıyor, babamın resmini tahrip ediyordu. Eğer gerçekten de ölümden korkmasaydı beni de yok edebilmek için çok önceden kendini yok ederdi. Ama olağanüstü bir yaşama sevgisi vardı. Hyde dar ağacında can verecek mi? Yoksa son dakikada kendini kurtaracak cesareti bulabilecek mi Tanrı bilir. Umurumda değil. Bu benim gerçek ölüm saatim. Bundan sonra olacak olanlar beni değil, başkalarını ilgilendirir. Burada şimdi kalemimi bırakıp itiraflarımı mühürlemeye koyulurken mutsuz Henry Jekyll'ın yaşamını sona erdiriyorum. Evet, yazar gördüğü bir kabustan e, ilham alıp yazıyor kitabı. Kitabın konusu, kurgusu çok iyi gerçekten. Zaten bu yüzden de film yapılmaya doyulmamış, e, onlarca filmi yapılmış kitabın. Yazarın aynı zamanda bir şairlik e, tarafı da var bildiğim kadarıyla. Bu da zaten e, okumaya da yansıyor. Böyle e, biraz eğlenceli, lirik, e, akıcı, güzel bir kalemi var. İki farklı şekilde anlatımı var hikayenin. Önce e, Doktor Jekyll'ın avukat arkadaşının ağzından anlatılıyor hikaye. Doktor Jekyll'ın cesedini bulana kadar. E, sonra Doktor Jekyll'ın mektubundan anlatılıyor. E, ikisinde de işte o fark, o tat e, çok güzel işlenilmiş bence. Ha, konu ağır bir konu. E, o insanın içindeki ikilik, işte o kötülük, o bastırılmış duygular. Yani bunlar daha derin işlenilebilir, e, daha bir hakkı verilebilirdi belki. Yani sadece o bakımdan kurgu biraz ucuza gitmiş denilebilir mi bilmiyorum. Dediğim gibi e, eğlenceli, güzel bir kalem var. Yalnız o işte kitabın gizemli olduğu, gerilim içerdiği yorumlarına pek katılamayacağım. Bana öyle gelmedi en azından. Beni kitaba bağlayan o gizeminden, geriliminden öte e, okuyanı sanki hep bir empatiye sürükleyen tarafı vardı. E, kişinin iyi ve e, kötü taraflarının çatışması, hepimizin e, bazen bir sebeple birilerine karşı kötü olmayı isteyişimiz, e, mutlak kötü ya da mutlak iyi insanın olmadığı, yani sadece duygularını bastırabildiğin ölçüde e, kendine hakim olabildiğin kadar iyi bir insan olduğunu Böyle yer yer yüzün kızararak okuyorsun. Tabii iyilik kötülük üzerinden anlatılırken olay aslında insanın doğasındaki o yapmacıklığı, o samimiyetsizliği, işte hep o anın, ortamın şartlarına göre davranma gerekliliğini de anlatıyor bize. Yani sonuçta hayatımızın senaryosunda ne kadar iyi rol yaparsak o kadar iyi ve başarılı bir insan oluyoruz. Ha, kötülük demeyelim de e, kafamızdaki kötü düşünceleri de akla yatkın sebeplerle aklımızdan çıkarmak en iyisi belki de. Ama baktık olmuyor. E, gerçekten eğer o kötülüğün hak edildiğini düşünüyorsanız e, sizi çatlatana kadar bastırmalı yine de. Çatlayacak hale geldiyseniz de e, her kötülüğün bir bedeli olduğunu düşünüp e, ödeyeceğiniz bedele değip değmeyeceğini iyi hesap etmelisiniz bence. Evet, kısa bir kitaptı zaten. Hani geçer akçe dediğimiz haneye yazılması gereken kitaplardan. Şimdiden iyi okumalar. Abone, yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.